Hoş geldiniz. Tekrar birlikteyiz. Gelen yorum, soru ve istekleriniz üzerine yayın programımıza devam ediyoruz. Videomuza geçmeden önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak videomuza başlıyoruz. Şimdi yayınımıza hızlıca başlayacağız ama öncelikle birçok soru olduğu için çok kısa bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Ee, şu anda şirketlerimizin teknik analizlerini her gün paylaşıyorum sizlerle. Ama biz teknik analizlerin dışında temel analizler de teknik manada beklentilerimizi paylaştığımız iki bin yirmi dört portföyümüzde şirketlerimizin hikayesi, beklentileri, bu sene hangi senetler tercih edilmeli ve bunlar hangi fiyatlardan eklenmeli portföye, nasıl toplanmalı, nasıl bir strateji yol haritası izlenmeli. Bunları her gün güncelliyoruz. Günlük, haftalık, orta ve uzun vadeli teknik olarak özel algoritmalarımızla tespit ettiğimiz şirketlerin analizleri. Bunları her gün paylaşıyoruz. Bunların dışında borsamızın yol haritası. Dolarda, gümüşte, onsta, gündemde neler var, nasıl etkileyecek piyasayı, borsada neler oluyor, hangi seviyelerden mal alınabilir? Bunları her gün anlatmaya, güncel tutmaya çalışıyoruz. Her gün para giriş çıkışlarından tutun, özel istekleriniz. Herhangi bir şirket isteğiniz mi var? Bu videonun altına yorum yaptığınız zaman hemen onların paylaşımında bulunarak sizin istediğiniz şirketlerin teknik analizlerini de aynı zamanda paylaşıyoruz. Borsa eğitimlerimiz, temel analizlerimiz hepsi şu anda görmüş ve başlatmış olduğunuz videonun dışında zaten devam ediyor. Bunları ben sürekli güncel tutuyorum ve kanalımızda her geçen gün farklı konu başlıkları altında büyütmeye devam ediyoruz sevgili dostlar. Sizden gelen istekler dahilinde bu videolarımıza kanalımıza girdiğinizde oynatma listelerinden ulaşabilirsiniz, ana sayfadan ulaşabilirsiniz ya da eş zamanlı olarak paylaştığımız Twitter hesabımızdan da bunlara ulaşabilir ve bu videolarımıza erişim sağlayabilirsiniz diyelim. Bilginiz olsun. Şimdi teknik analizimize başlayalım. Hoş geldiniz. Tekrar birlikteyiz. Yeni haftanın ilk işlem gününde birlikte piyasayı açıyoruz. Bugün on dokuz Şubat Pazartesi. Peki yeni haftaya başlarken en önemli teknik göstergelerimiz neler olacak? Hangi fiyatları takip ediyor olacağız? Biraz bunlardan bahsetmek istiyorum sizlere. Bir örnek vererek başlayalım. Tablonun hem nasıl okunması gerektiğini de anlamış olalım. Biliyorsunuz ki her haftaya, yani yeni bir haftaya başlarken her şey güncellenir. Çünkü haftalık kapanış gelir ve yeni haftaya başlarken baktığımızda yeni periyotlar, yeni teknik seviyeler ortaya çıkar. Piyasa açılır ve yeni bir sayfa açarak yeni haftaya başlarız. Örnek.
Yani şunu söylüyoruz. Şişe cam fabrikaları mesela örneğiyle başlamak istiyorum. Buradan örnek vereyim sizlere. Şişe cam fabrikasının on günlük ve yirmi günlük hareketli ortalamasına baktığınız zaman güncel fiyatlar bunlar. Yani bunlar tabii sürekli değişmekte, bakın farkındaysanız, ama bizim özellikle bu hafta içerisinde takip edeceğimiz yakından fiyatlar ilk önce bu olacak. Hem bugün hem bu iki üç gün içerisinde bunları izlemeye devam edeceğiz. on günlük ve yirmi günlük hareketli ortalamalar çok yakından izlediğimiz on üç günlük momentum noktası, yirmi iki günlük kısa vadede bozulma noktasıdır. elli günlük ortalama ve yüz günlük ortalama çok önemlidir. Onlar biraz da orta vade. iki yüz günlük ortalama ise uzun vadeli önemli bir bölge aralığıdır. Bunu unutmuyoruz. Buradan bunlara bakabilirsiniz. Böylelikle bu Matrix üzerinden yaptığım yayınları bu yüzden ara sıra e, TradingView üzerinden, kimi zaman da Matrix üzerinden yapıyorum ki hani takibi buradan daha kolay olsun diye, ne olup ne bittiğini görebilin diye. R S I'ye baktığımızda mesela örneğin Şişe Cam fabrikasında güzel bir güçlenme eğilimi, negatif bir görüntü yok çünkü istikrarlı bir yükseliş var. Şirket hem yükseliyor hem de baktığımız zaman R S I'de güç kazanmaya devam ettiğini görmekteyiz farkındaysanız. R S I'miz da elli değerin üstünde güzel. Trendimiz nereden geçiyor? kırk dokuz sekiz yüzden. Şirketimiz gayet güzel üzerinde fiyatlıyor. Pivotlara bakıyoruz. Ay boyunca izleyeceğimiz, Şubat ayı boyunca izleyeceğimiz pivot kırk sekiz. Bu hafta için yeni haftanın pivot değeri ise elli iki dört yüz. Peki nedir bunlar? Pivot değerinin bir şirket üzerindeyse eğer, bu haftalık bazdaysa, ki biz yeni haftaya başladık. on dokuz Şubat haftasına başlıyoruz birlikte. İşte on dokuz Şubat haftasına başlarken bu hafta yalnızca konuşuyoruz. Bu önümüzdeki hafta değişecek pazartesi sabahında. Bu hafta elli iki dört yüze odaklanıyoruz. Bu haftanın konusu bu, değişmeyecek. Bir daha nasipse pazartesi, önümüzdeki pazartesi anlattığımız zaman değişecek. E, bu da Mart'ta değişecek. Bu aydan aya değişiyor. Bu haftadan haftaya değişiyor. Şimdi bunlar ne anlama geliyor? Bu hafta elli iki dört yüzü izle, bu ay kırk sekizi izle. Bunların üstünde kalıp kalmadığına bak. Eğer bir şirket pivot değerinin üzerindeyse, ki Şişe Cam fabrikası mesela örneğin üzerinde, elli iki dört yüz haftalık bazda üzerindeyse de demek ki bu hafta boyunca ne yapacak? Hedeflere ilerleyecek. Res bir, Res iki, Res üç, yani hedef bir, hedef iki, hedef üç ya da direnç bir, direnç iki, direnç üç aynı kapıya çıkıyor. Yani bunlar ha elli iki dört yüzün diyelim ki altında, o zaman destek bir, destek iki, destek üçe doğru inebilir. Yani bunun üzerindeyse yukarıya, bunun altındaysa aşağıya. Ay boyunca da izleyeceğim fiyat, yani Şubat ayında bu biliyorsunuz ki anlatmıştım sizlere yeni aya başlarken daha bak on dokuz günden beri daha değişmedi. Değişmez çünkü. Mart'ta değişecek. Mart'ta kadar kırk sekiz izlemeye devam. kırk sekizin üzerinde hedef bir bak gelecekti, bak geldi kırdı geçti. Hedef iki gelecek baktı. Bakın hedef iki geldi kırdı geçti. Görüyor musunuz? Şimdi hedef üç elli yedi beş yüz. Görüyor musunuz? O yüzden bu şekilde hem haftalık buradan aylık pivotları da görmüş oluyorsunuz. Hem bu hafta neyi izleyeceksiniz? Şirketinizin destekleri ay boyunca neler? Bu hafta ve yeni haftada neler? Dirençler neler? Bunları görmüş oluyorsunuz. Hem de en önemli teknik manada takip etmeniz gereken değerleri de, özellikle bu da çok önemli, trendlerin göstergesi. Güç çok önemli. Bunların hepsini buradan tek sayfa halinde görmüş oluyorsunuz diye ifade edelim. O halde baktığımızda Şişe Cam fabrikaları için şunu söyleyebilir miyiz? Şirketin tekniği gayet güzel. Her şey güzel, kontrol altında ilerliyor. Trendleri zaten yukarıda kırmıştık. O halde şirkette hedeflere doğru ilerlemeyi beklemek gayet teknik manada bu haftada muhtemel olup şirkette elli beşler, elli yedi, elli yedi beş yüzleri gayet rahat bir şekilde görebileceğimizi ifade o halde edebiliriz. Doğru mudur? Durum bu şekilde. Tabloyu bu şekilde okuyacağız. Hem de Şişe Cam'ı da anlatmış olduğum bu vesileyle bu hafta Şişe Cam fabrikasında da yükselişler bekliyor olacağımızı da söyleyebiliriz bilginize. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Teknik analizimizin dışında diğer konu başlıkları altında birçok farklı sorular ve yorumlar gelmekte. Şimdi de biraz bunlardan bahsedeceğiz. iki bin yirmi dört yılında portföy oluşturmak, senet seçimi ve hangi noktalardan girişler yapılmalı gibi birçok soru var. Bu soruların biz cevaplarını üç aydan beri veriyoruz. Yaklaşık şu ana kadarki süreçte kanalımıza girdiğiniz zaman, oynatma listelerine geldiğiniz zaman bakın aşağıda iki bin yirmi dört portföyü başlığı altında bir konu başlığımız var. Şu anda görmüş olduğunuz tüm yayınlarımız, teknik analizlerimiz mevcut videonun başlığındaki şirketle alakalı. Konu teknik analiz. Bunlar dışındaki portföy yayınlarımız, günübirlik, haftalık, aylık cazip teknik analizlerimiz, özel algoritmik taramalarımız, borsa eğitimlerimiz, temel analizlerimiz, Explore üzerinden özel matrix analizlerimiz, takas analizlerimiz hepsi ve bunun gibi birçok konu on binden fazla video ile oynatma listesindeki konu başlıklarının altında sevgili dostlar. O yüzden bu tür konu başlıklarına buradan ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda kanalımızın Twitter hesabı üzerinden de bunları eş zamanlı paylaşmaktayız. Ama iki bin dört portföyü kuruyoruz ve on yedi farklı video ile de yaklaşık on sekiz saat süren bir süreçte neler yaşanacağını bu sene anlattım. Hangi senetler seçilecek, bu senetler hedefleri ne olacak, beklentileri neler, hikayeleri neler, bunları tek tek değerlendirdik ve Borsa İstanbul'da nereden giriş yapacağız bunları da ifade ettik. O yüzden bu videolara buradaki yayınlar üzerinden ulaşabilirsiniz. Sadece bununla kalmıyoruz tabii ki de, aynı zamanda fon yatırımlarımız, gümüş, altın ve dolarla alakalı beklentilerimizi de ve Borsa İstanbul'la alakalı her gün yaptığımız güncel analizleri de buradan aynı zamanda ulaşabilirsiniz. Altın, gümüş, dolar, petrol beklentilerimiz, Borsa İstanbul'la alakalı güncel beklentilerimiz nereye kadar geri çekilecek hepsi var. Bunun dışında temettü portföy kurmaktan iki bin otuz portföy kurmak üzerine kadar yayınlara kadar. Aynı zamanda borsa eğitimlerimiz şu anda artık yirmi dört saati geçti. Şu anda altmış farklı video ile her hafta güncellediğimiz borsa eğitimlerimiz ve temel analizlerimiz her geçen gün büyümeye devam ediyor. Bunlara ve diğer bütün konu başlıklarımıza, özel algoritmik taramalarımıza, günlük, haftalık özel cazip senetleri biliyorsunuz ki tespit ediyoruz. Algoritmik özel kendi yazdığımız formüllerimiz var. Onlara da buradan ulaşabilirsiniz diyelim. Şimdi şirketlerimizin teknik analizlerine geçelim.